Arkadaşlar kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Daha doğrusu Patiler Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda kardeşimle boyama challenge yapacağız. Gözü kapalı.
Evet. Gözümüz kapalı yapacağız. Selam bu arada.
Evet. O zaman gözümüz kapalı, daha doğrusu boyamayacağız. Gözümüz kapalı kalemlerimizi seçeceğiz. Ben keçeli kalem. Bunlar benim kalemlerim. Bunlar kardeşimin kalemleri. Bir de burada jel mum boyalarım var. Kardeşimin ise pastel boyaları var. Burada kalem tıraşı ve tutacığı var.
Evet. Ben çok heyecanlıyım.
Eğer siz de heyecanlıysanız hadi başlayalım.
Hazır.
İlk olarak kardeşim kapatıyor gözünü. Kapat tatlım.
Kapadım.
Tamam bakalım. Kalem seçiyorsun renk olarak. Dondurma boyayacağız. İlk bu dondurma için üç adet dört adet kalem seçeceksin. İlk baş oradan üç. Pastel iki iki seçeceksin. Bir tane daha seç. Bence. Ay bu benim kalemimmiş. Özür dilerim. Karışmış. Tamam. Pembe almıştın. İstiyorsan pembeyle değiştirebilirsin sarıyı. Çünkü sarı almıştın ilk baştan. Aman ilk baştan bunu almıştın. Sonra pembe yerine şunu aldın. İstiyorsan pembeyle sarıyı değiştir.
Ee,
Böyle istiyor musun?
ı-ı.
O zaman hangisini değiştirdin? Ben, o zaman sarıyı değiştiriyorsun.
Hmm,
Çünkü bunu sen tek aldın. Ben de pembeyi aldım. Sonra sen sarıyı aldın. İstiyorsan pembe al sarı yerine. Hadi Cemreciğim acele etme. Acele et pardon.
Tamam.
İkisini istiyor musun? Tamam. O zaman şimdi pastel boyadan seçiyorsun. Bu arada ben burada gözünü kapatıyorum kardeşimin. Evet kardeşim hemen bir adet beyaz renk aldı. Bir adet de turuncu aldı. Yani bence beyaz anlamsız ama yine de ben de kapatıyorum hemen. Güzel bir renk mi? Gözümü açmadan alabiliyorum. Güzel bir renk mi o değil mi onu da?
Ee, fark etmiyor.
Ama hadi. Ben ee, ben onu almıyorum. Şöyle koyacağım. Bu güzel mi? Açık mı?
Ee,
Açık bir renk mi bu?
evet.
Tamam bunu alayım.
Tamam. Benim kadın.
Bu güzel mi?
Ee, evet.
Alıyorum ve şimdi gözümü açıyorum. Pembeyle yeşil almışım. Bence anlamlı renkler.
Fıstıklı. Bu da şey.
Tamam Cemre kendine bak. Şimdi ben bunlardan seçeceğim hemen. Evet. Hemen buradan da gözümü kapatıyorum. Sana baksana hatta. Şöyle hangi renk alıyorum istiyorum.
Dur ben alayım.
Tamam. Bir dakika. Başka da şuradan umarım mavi.
Tamam.
Hayır ben turuncu istiyorum. Yalnız bunu ben seçmedim.
Aa, sen elin şuraya gitti. Şöyle aldı.
Ama ben elimi almadım. Sen dokundun. Ben mavi falan istemiyorum. Ben külahımı turuncu yapacağım. Aa turuncu çok mantıklı. Ben bunu istemiyorum. Vazgeçtim. Ben onu almadım zaten. Hangi renk? Bakın bakın. Evet turuncu.
Kardeşimle birlikte o zaman boyamamız başlasın. Ama ilk olarak bunu boyayacağız sadece. Sonra öbürleri için. Bu arada benim donatım birazcık yamuk çıktı ama olsun. Kardeşim kendini de boyuyor. O zaman hadi boyamaya başlayalım. Burada ben de kameradan baktığım şekilde boyuyorum. Arkadaşlar seni de görsünler yani. Şöyle birazcık şey boyamanı şöyle boyasan daha seni görseler. Senin de boyamanı. Evet hadi boyayalım.
Ben başladım bile.
Ben de bu arada.
Benim bir tane topçuğum bitmek üzere.
Ben direkt külahından başladım. İkimize de turuncu çıkması iyi oldu değil mi?
Hı hı. Ben de birazdan külahımı yapacağım.
Ama turuncu birazcık benimki koyu oldu.
Külahımı.
Kamerada bir de koyu çıkıyor mu olsun?
Ben. Abla bir şey söyleyeceğim. Şunun içindeki renkler karışmaması için ben bunu yontabilir miyim?
Nasıl? Yontabilir miyim diyor. Açabilir miyim diyecektim galiba.
İşte açabilirim.
Tamam açabilirsin. O zaman benimkine baksınlar. Videomuz çok uzadı. Biz bence bunları boyayıp gelelim. Söylemeyi unuttuk. Önce bir tane kazanır da var. Ben bitirdim arkadaşlar. Ben kazandım bu roundu. Cemre'cim de hala boyamaya devam ediyor. Onu boyasan ne olacak tatlım? Bence benimki daha güzel oldu.
Sütlü dondurma.
Tamam evet. Sarı dondurma.
Al gide bum bum. Al.
Marka yok. <laughs>
Nikos.
Evet arkadaşlar.
Ay tamam.
Tüm izleyicilerimiz ilk, bir ilk roundu ben kazandım. Şimdi hemen boyalarımı seçelim. Aceleyle seç tatlım. Bu kalemler yok artık. Cemre'cim hemen gözünü kapatıyorsun kardeşim.
Allah. Aldım.
Şunu değil, şu ikisini aldım. Bana sorsaydın sana cevap verirdim.
İhu, ihu, ihu.
Neyse, hadi bakalım.
Hadi hemen devam edelim.
Bu sefer bu roundda gözünü açık seçebilirsin bunları. Ben de öyle yapacağım.
Bunları.
Hı hı, gözünü açık seç. İstiyorsan baştan gözünü açık seç.
Hadi.
Bunları vermek istiyorsun galiba. Hadi hadi acele et.
Aha.
Çok acele eder misin artık?
Şimdi kilo.
Ben de seçeyim bir yandan. Ben böyle kırmızı seçtim.
Hı hı.
Bunu istemiyorum pardon.
Şey. Bir tane daha seçerek. Ben buranda üç renkli yapabilir miyim?
Hmm, dört. Mec- mecburi. Hmm, benim koyu yeşilim yok. Bir tane senden koyu yeşil alabilir miyim? Senin de mi yok? Şurada var arkadaşlar. Benim burada koyu yeşilim var.
Hadi ben başlıyorum.
Ben iki... Tamam başla. Bu ne hız böyle? Ay.
Heh, yontacağım.
Bir dakika. Turun.
Ama ben yontuyorum ya.
Açık turuncu alabilir miyim senden?
Alabilirsin.
Peki aldım. Ve yontacı değil Cemre ya. Kalem tıraş tatlım.
Bu ve kırmızı alıyorum. Kırmızı sende mi? E, şu renkler ne? Renklerden kırmızı yok ya. Eksik gelmişiz. Neyse oradan kırmızı alayım. Hemen.
E şurada yok mu kırmızı?
Yok. Kamerayı kapatma. Hadi bakalım. O zaman bize bu dört renkli boyayıp gelelim. Cemre'nin renklerini de gösterelim hemen. Bu kadar. Ay, neyse hadi boyayıp gelelim. Evet.
Evet.
Bu oyunun galibi galiba kardeşim. Çünkü ilk önce o bitirdi ve o magnum yapmış. Ben öyle kafama göre boyadım falan. Bu oyunun galibi sensin. Tebrikler kardeşim. Evet. Başka videolarda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın.
Sağlıklı kalın.
Mutlu kalın.
Çocuk kalın. Hoşça kalın.
Bye bye. Netlemiyor kamera.
Çilelim resimlerimizi.
Evet, son kez şöyle gösterelim resmimizi. Evet, bu kardeşimin, bu da benim. Bye. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bir daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atın, abone olun ve izlemeyi unutmayın videolarımızı. Görüşürüz.